Gün oturun.
Sevgili Taka Gazetesi izleyicileri, bugünkü konuğumuz Akçaabat Belediye Başkanı Osman Nuri Ekim. Osman Nuri Ekim beş yılda önemli hizmetler yaptı. Hem AK Parti Genel Merkezi hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tensipleriyle birlikte tekrar aday gösterildi. Evet sevgili başkanım, hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
E, gerçekten e, Akçaabat'ta önemli işler yaptınız. Bunu da hem halk hem il yönetiminiz, hem genel merkez hem de Sayın Cumhurbaşkanımız takdir ettiler. Size bir beş yıllık daha bir yetki verdiler. Tabii şimdi halkın yetkisine talipsiniz.
Teşekkürler. Evet, aynen öyle.
Evet, e, o nasıl gidiyor ve neler yaptınız Akçaabat'ta, onları da...
Şunu söyleyeyim. Seçim süreci başladı. Tekrar aday gösterildik. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle beraber tekrar Akçaabat'ta bir dönem daha hizmet etmek için çalışıyoruz. Ee, şunu söylüyoruz gittiğimiz mahallelerimizde, e, biz seçimden seçime gelmiyoruz. Hep vardık. Bu sefer e, seçim için geldik ve seçimde e, sizden güçlü oy istiyoruz. Ve inşallah e, bu e, vatandaşımız da bize bu konuda e, teveccüh olacak ve biz daha güçlü bir şekilde e, seçilme niyeti içerisindeyiz. Bunun için çalışıyoruz. Bunun için ekibimizle beraber gayret ediyoruz, çalışıyoruz. E, geçmiş dönemde tabii e, ekibimizle beraber e, bütün e, Sayın Cumhurbaşkanımız dahil olmak üzere bakanlarımız, milletvekillerimiz hep beraber Akçaabat'ın e, şehrin içerisinde dokunabileceğimiz güzel işler yaptık. E, belki beş yılda, on beş yılda yapılacak işi beş yılda, beş yıla sığdırdık ve güzel de e, bir e, sonuç elde ettik.
Aynı.
İnşallah bunu e, bu dönem daha güzel noktalara taşımak istiyoruz. Bir beş yıl, yine bir on beş yıllık iş ve şehrin ana sorunlarını çözeceğimiz güzel bir dönem geçirmeyi Rabbim nasip eder bize. Tabii ki vatandaşımızın vereceği bize oylarla beraber, güçlü bir destekle beraber seçildiğimiz takdirde.
Evet. Evet. Ee, hakikaten basın toplantısında da, basın toplantınızda da izledik. Gerçekten e, müthiş projeler var. Mesela sorsam, Hıdır Nebi projesi önümüzdeki beş yılda tamamlanır mı başkanım?
Şöyle inşallah bunu e, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı adayımızla beraber de istişare ettik.
Evet.
Onlar, onunla aynı ortak yürüteceğimiz projeler arasında inşallah girecek buradan onu da Söyleyeyim. Ee, Hıdır Nebi'yi bitirip daha nitelikli hale getirme arzusu içerisindeyiz. Göleti, göletleri diyelim, göletleri, günübirlik tesisleri, oteli, içerisinde birkaç tane konaklama, yedi yıldızlı konaklama oteliyle beraber yayla turizminin e, en üst noktada yapılabileceği, en e, ileri seviyede yapılabileceği güzel bir e, plato.
Evet.
İnşallah bunu önümüzdeki dönem içerisinde e, hazırlıklarımız tamamen bitmiş aslında. Sadece mülkiyet sorunu var. O da bakanlığımız e, mülkiyet e, sorununu, tahsislerini Turizm Bakanlığı'na, oradan da ilgili e, kurumlara ilettikten sonra herhangi bir problem kalmıyor. İmar planı var, uygulayacağız sadece.
Evet.
Böyle bir basit bir işi var. İnşallah bundan sonra da orası daha güzel hale gelecek.
Evet. Başkanım tabii e, özellikle Söğütlü'de yoğunlaşmış e, projeleriniz var. Onların e, bitiş tarihi ne zamandır?
Şu, şöyle, kültür merkezini muhtemelen bir üç dört ay içerisinde bitiririz. Sahilde, e, sahildeki düzenlemelerin sürdüğü, hayırseverle yürüyen işlerimizin sürdüğü yerler de var. Bunlar da altıncı aya kadar toparlanır.
Altıncı aya kadar.
Yani yürüyüş yolu, bisiklet yolu sürer. Bir yıl, bir buçuk yıl daha devam eder. Çünkü orada kapsamlı bir iş var.
Evet.
Altyapısıyla, yağmur suyu kanallarıyla, bu her iki e, kısmı dere geçişi var biliyorsunuz. Köprü inşaatı devam ediyor orada. E, işte yüzme havuzu devam ediyor. Onlara ilave tesisler olacaklar o bölgede. Bunların hepsi e, kıyıyla ilgili kıyı koruma e, tahkimatları olacak. Bunların hepsi birleşecek ve inşallah e, örnek bir sahil daha e, ülkemize kazandırmış olacağız.
Hedef yüzde kaç başkanım bu seçimde? Bir hedef koydunuz mu kendinize?
Hedefimiz aslında e, Sayın Cumhurbaşkanımıza yakın bir e, oy almak.
Onun aldığı oy.
Yüzde yetmiş bir nokta dokuz Cumhurbaşkanımız aldı Akçaabat'ta.
Akçaabat'ta mı? Evet.
İnşallah biz de oraya kadar e, ona yakın bir oy alırız.
İnşallah başkanım. İnşallah. Ee, başkanım şunu da e, sormak istiyorum tabii. E, diğer siyasi partilerle veya diğer siyasi partilerin adayları, e, onlarla diyaloglarınız e, veya oy anlamında tehdit eden var mı, yaklaşan?
Ben şunu söyleyeyim. Ben iki bin on dokuzda Cumhur İttifakı'nın adayı olarak seçildik, göreve başladık. Ve hiçbir zaman e, diğer partileri ötekileştirmedik. Onları hep kucakladık. Her zaman yanımıza çektik. Ve onları da e, bizim e, işimiz gibi onların işlerini de sahiplendik, onlara hizmet ettik. Bundan hiçbir zaman vazgeçmedik. Onun için e, bu konuda e, bizimle olan e, diyaloglarında her zaman takdirle bizi e, Karşılaya, karşılıyorlar. Karşılamaya da devam edeceklerini düşünüyorum. Herhangi bir problem de görmüyorum. O adaylar da tabii ki bizim arkadaşımız ve görüşüyoruz da, e, yolda karşılaşıyoruz, merhabalaşıyoruz. E, sonuçta demokratik de bir ortam var. E, birbirimize saygı, sevgi içerisinde seçimi geçireceğiz. Herhangi bir problem de görmüyoruz biz.
En, en büyük ikinci ilçe değil mi?
Tabii ki Akçaabat.
Göç alıyor mu başkanım? Nasıl?
Şöyle bu yıl dört yüz civarında bir artışımız var.
dört yüz artış var.
Evet, dört yüz civarında bir artışımız var.
Ama sürekli hep gidiyor yukarı doğru.
Yukarı doğru gidiyor. İnşallah şöyle ben bu beş yıl içerisinde şehir hastanesi bittikten sonra biraz daha fazla nüfus getiri alacağımızı düşünüyorum.
Doğrudur.
Ayrıca Adalet Sarayı bittikten sonra da belli bir nüfus daha çekimi olur. Şehirleşme çünkü Trabzon'la Ortahisar'a yakınlığımız anlamında da çok yakınız. Bunun da etkisi var. Ulaşım aksları oluşturduktan sonra işte Plathane Bulvarı bitti. Onun etrafında da yapılaşmalar oluştuğunda insanlar rahat ulaşım sağladığında Ortahisar'la Akçaabat arası beş dakika.
Evet.
beş dakikayı hızlı bir şekilde alabilecekler.
Güney çevre yolu senin sınırlarından başladı.
Tabii.
Devam ediyor değil mi?
Evet. Şu an şu anda devam ediyor.
Edecek mi acaba? Devam ediyor değil mi?
İnşaat devam ediyor, durmadı.
Dördüncü.
Herhangi bir problemi yok. Ee, ve e, şunu söyleyeyim, e, hızlı da gidiyor.
Tünelle mi başladılar başkanım?
Tünelle başladılar. Akçakale Mersin tarafında iki tane e, aynadan teknik tabirle <clears throat> tünel açılma işlemine başlamış oldu.
Evet.
Hem Çatalzeytin Deresi'nden bir kısımdan girdiler hem de Mersin tarafından bir kısımdan girdi. Müteahhit şu anda çalışıyor.
Çalışıyor değil mi? MAPA'da mı başkanım?
Evet, o firma, evet o firma.
MAPA değil mi? MAPA diyor. MAPA'da çalışıyor. Evet. Başka e, Akçaabatlılara yönelik bu seçim süreciyle ilgili mesajını da almak isterim başkanım.
Şunu söyleyeyim, öncelikle demokratik bir ortamda geçmesini temenni ediyoruz ve bunun için de gayret ediyoruz. Ee, bizim için rengi ne olursa olsun herkesi kucaklıyoruz. Ee, onların, onların e, oylarına talibiz. İnşallah e, onlar da bizleri destekleyecekler. Kendi partimiz ve Cumhur İttifakımız, Milliyetçi Hareket Partimizle beraber e, Akçaabat'ta zaten güçlü bir şekilde e, alandayız. E, İnşallah.
M H P'nin desteği etkin sizinle beraber.
Tabii ki M H P. Tabii, tabii ki güçlü bir şekilde alandayız. İnşallah beraber daha güçlü bir şekilde çıkacağız.
İnşallah başkanım, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili Taka Gazetesi izleyicileri, konuğumuz Akçaabat Belediye Başkanı Osman Nuri Ekim'di. Özet bir söyleşi yaptık. Başka bir misafirde, başka bir konukta buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.